Selam arkadaşlar. Bir önceki videomda bunun kutu açılımını yapmıştım. Şimdikine deneyimlerimi söyleyeceğim. Ben bunda 3-4 tane halı yıkadım. Ürün gerçekten çok başarılı. Güzel iş yapıyor. Güzel temizlik yapıyor. Yeter ki kullanmasını bilmek lazım. Ben ilk başta bayağı bir uğraştım. Çok hatalarım oldu. Şimdi bu hataları size söyleyeceğim nasıl olduğuna dair. İlk önce şöyle bir şey var. Sırayla makinenin ayrıntılı şeylerine bakmak istiyoruz. Şurada su haznemiz var. Bir tane damlamız var. Bir tane deterjan simgemiz var. Çok az bir şey üstünde. Eğer bir lekeyi çıkaracaksak arkadaşlar buraya kadar su koyuyoruz. Şu anda burada bir lekem var. Bunu gözünüzün önünde çıkartacağım. Şekerli su, çay, pardon, şekerli çay bu. Döktü bizim oğlan. Onun yaptığı hatayı şimdi bakalım kapatabilecek miyiz? Her neyse, buraya kadar su koyuyoruz arkadaşlar. Geri kalan deterjan koyuyoruz. BİSSELL'in deterjanı güzel temizlik yapıyor. Ama fark eden bir şey yok. Ben şimdi içine kendi sanat aldığım halı şampuanını döktüm, içine doldurdum. Onu şey yapacağım. Onunla temizlik yapacağım. Şimdi arkadaşlar şurada bir tetik var bunun. Bu tetiği ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. İlk başta şu arkasına geleyim. Arkadaşlar çok uzun bir kablosu var dediğim gibi. Bu kabloyu şöyle çevireyim. Buraya sarıyorsunuz işiniz bittiğinizde. Sardınız. Bunu da tek tek açmanıza gerek yok. Şurayı çevirdiğinizde tırnaktan kurtulup komple düşürebiliyorsunuz. Uğraşmayın. Ve temizlik yaparken kablo çok makinenin altına geliyor. Adamlar buraya bir ayrıntılı bir şey yapmışlar. Kabloyu buraya sıkıştırıyorsunuz ve hiçbir şekilde altına gelmiyor bu sefer de. Ondan sonra arkadaşlar şurada şöyle çevireyim. Şöyle. Şurada bir ayak basma yerimiz var, buton. Buna taşırken bu şekilde taşınıyor. İşiniz bittiğinde bu şekilde götürüp getiriyorsunuz. Kullanırken şuna basıp aşağı düşürdüğünüzde bu aşağı düşüyor. Ve bu şekilde çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi benim bir hatam oldu. Onu anlatacağım size. Hatamız nedir? Bu lekeyi çıkaracağız. Veya da halıyı yıkayacağım komple. Şuranın tetiğe basılı olup da devamlı şey yaparsak, bir dakika şunu bir takayım ben bir. Tetiğe basılı olup da devamlı halıyı yıkarsak bir yandan yıkıyor, bir yandan çekiyor. Halıyı çok iyi temizlemiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bundaki püf nokta nedir? Bir kapağı açıyoruz.
Bundaki püf nokta bu kapağı açıp ilk başta tetiğe basıp yıkıyoruz, fırçalıyoruz. Mesela diyelim şurayı yaptık, şu lekemizi yaptık, yıkadık üstünü, fırçaladık. Tetikten elimizi çekip devam ediyoruz üstünde gezdirmeye. Sıcak suyla falan iyice bir harmanlıyor burayı, fırçalıyor, bildiğin dövüyor yani buranın halıyı. Ve ondan sonra şu kapağımızı tekrar kapatıyoruz. Tetiğe basmadan çekme yapmaya başlıyor. Çekiyor ve bütün işlemi bitiriyor. Şurada 3 tane ışığımız var. Şu direkt su veriyor. Bu hep buhar veriyor. Bu da hem buhar hem su veriyor. Ben buhar ve su vermesini yapacağım. İlk başta buhar vereceğim buraya çünkü kurudu, bayağı bir kurudu. İlk başta bir buhar vereceğim. İyice yumuşatacağım. Ondan sonra buharlı yıkama yapacağım. Onu çalıştıracağım. Bakalım temizleyebilecek mi? Çünkü çok lekeyi çıkarttı. Halı yıkamaya götürdüğüm firmalar bile ne çıkarmadı lekeyi, bembeyaz halıda çıkarttı. Eminim ondan. Arkadaşlar şu haznede bir olay var. Onu ayrıntılı göstermek istiyorum size. Bu haznenin iki tane butonu var burada. Şuraya bastığınızda kapak kendini bırakıyor. Aldınız. Eğer halınız çok yünlüyse şuraya çok feci şey doluyor. Yün doluyor, pislik doluyor şurayla burasına. Burayı mutlaka temizlemeniz lazım. Bir halı yaptığınızda mutlaka temizleyin, yoksa çekemiyor. Temizlemek lazım. Ondan sonra bir tane aparatımız vardı. Açılışta şunu gösterdiğim aparat. Bu aparat bulunmaz veli nimet arkadaşlar. Çünkü niye dersen şu incecik aradan çektiği için burası komple yün doluyor. Ve bu aparatla yünlerin, sıkışan yünleri çıkartıyorsunuz. Şu şekilde takıp takıp çekiyorsunuz yünleri. Bundaki püf nokta da bu arkadaşlar. Ondan sonra bir de size farklı bir şey daha söylemek istiyorum. Makine ağır. Makine ağır olduğu için koyacağın su haznesi de içinde bayağı bir ağırlık yapıyor. Bu halıyı yıkarken halının üstünde gezdirmeniz lazım. Çünkü şuraya düşürdüğünüzde burayı çıkmıyor bu. Ağırlığından çıkmıyor. Yani iyi yük uygulamak lazım. Bir bayanın da yani mesela eşim falan yapamadı, yani çıkartamadı o halıdan. Kaldırıp da üstüne koydu falan. O noktada da bilginiz olsun. Bir de şunda sallantı var. Şu hazne. Bu normal bir şey arkadaşlar. Bu teknik bir arıza veya fabrikasının bir hatası. Bunun bu şekilde olması lazım. Başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdi ben şu lekeyi çıkartacağım. Bu lekeyi nasıl çıkarttığımı siz de görün. Halımızı atalım. Ve şu kablomuzu takalım şuraya. Tak.
Evet arkadaşlar, şimdi lekeyi çıkartacağım. Lekeyi çıkartmadan önce buhar vereceğim. Şimdi makineyi tekrar butonuna basıyorum, ayak butonuna. Fırça iniyor aşağı doğru. İlk önce buharlı yapıyorum. Açma kapama düğmesine basıyorum. Çalışıyor. Şu anda buharlıyı aldım. Şurada görüyorsunuz buharlıda. İlk başta buharlı. Şu anda yanıp sönüyor arkadaşlar. Yanıp sönmesi diyor ki hazır değilim şu anda diyor. Hazır olduğumda diyor şey yapacağım diyor. Hazır oldu. Bakın direkt yanmaya başladı. Şu anda buhar verecek. İyi buhar veriyor bu arada. Bir bakalım. Evet. Bildiğin haşlıyor yani. Sıcak oluyor. Devam ediyorum. Şimdi buhar vermeyi bıraktım. Tetikten çektim elimi. Evet arkadaşlar, önemli olan mevzuya geliyorum. Şunu açıyorum. Ve şu ışığın yanmasını bekliyorum. Yanıyor. Çalıştı. Tetikten elimi çektim. Evet. Şimdi kapağını kapatıyorum. Tetiğe basmıyorum hiçbir şekilde. Ve tekrar çalıştırıp Arkadaşlar bayağı bir temizliğini yaptı. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama çok az daha bir sarılık var. Tekrar üzerinden geçeceğim ben buranın. Bu sefer tetiğe basılı şekilde geçeceğim bu şekilde. Tetikte elimi çektim, suyu çektim elimde.
Evet arkadaşlar. Bakın lekeden eser kalmadı. Çıkarttı lekeyi. Halı nemli. Kutusunda yarım saatte falan doluyor diyorlar. Kuruyor diyorlar. Yarım saatte falan kuruduğu yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu yani bayağı bekletmeniz lazım. Ya da ben ayarlayamıyorum. Çok feci su oluyor. Çünkü. Şimdi gelelim şuraya. <coughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Demek istediğim mevzu bu. Yünlü halıyı bu kadar çıkartıyor pisliğini. O yüzden hazne doluyor. Bura doluyor. <coughs> Bir de arkadaşlar şuradaki hazneyi görüyorsanız burası kirli su haznesi. Bu hazneyi komple doldurduğunda sesi değişiyor. Bağırmaya başlıyor. O zaman bunu değiştirmeniz lazım. Boşaltmanız lazım. Boşalttıktan sonra devam ediyorsunuz. Kullandığı su da bu kadar. Şu anda tek lekeye. Eğer iyicene buranın nemini almak istiyorsanız devamlı üzerinde gezdirmeniz lazım. Suyu çeksin. Hala su çeker bu. Şöyle göstereyim. Farkındaysanız hala su çekti yani. Ama lekeyi de çıkarttı. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir güzel. Kullanımı çok güzel. Bazı işte avantajları var, dezavantajları var. Yani üzerine bastıra bastıra dizin üzerinde bunu yıkamanıza gerek yok. Kendisi fırçalıyor. Sizin fırçalamanıza gerek yok. Elinizi döndüre döndüre. Hepsini kendi yapıyor bu. Çok güzel yapıyor hem de. Arkadaşlar ben bunda koltuk yıkama yapmadım. Ama size nasıl kullanıldığını göstereyim. İlk önce şu aparatı takıyoruz. Tam buraya. Tık diye oturuyor. Oturdu. Şurada tetiğimiz var. Makinemizi çalıştırıyorum. Tetiğe bastığımızda akıyor.
Sonra tepsiyi bırakıyoruz. İşte bu da işin meşakkatli işi. Uğraştırıyor. Böyle bastıra bastıra bir yandan fırçala bir yandan yıka. Bayağı bir teferruat dolu. Koltuğu da bu şekilde yıkanıyor. Zaten çoğu kişi bakmıştır, araştırmıştır koltuğun nasıl yıkandığını. Bunun da aparatı bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ürün bu şekilde, çok memnunum. Çok güzel bir alet. Bayağı kaliteli. İşini çok güzel yapıyor. Almanızı tavsiye ederim. Ama bu buharlı. Bu biraz pahalı. Yine de siz bilirsiniz. Buhar işe yarıyor mu? Yarıyor. Kuruyan lekeleri komple çıkartmaya yarıyor. Yani tavsiye ederim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ürünle ilgili bütün yorumlarınıza cevap vereceğim. Deneyimini yaptım. Ekstra bir sıkıntı olursa falan yoruma yazacağım. Bu şekilde bir sıkıntı oldu diye. Arkadaşlar başka da bir şey yok bu ürünle ilgili. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.